Şimdi müzik aletlerine baktığımız zaman öncelikle Allah Resulü buyuruyor ki el-gina rukyetü zina. Müzik, çalgı insanı diyor, özür diliyorum, hadis-i şerif olduğu için ifade etmek zorunda hissediyorum kendimi. Zinayı çağrıştırıcıdır. İnsanı zinaya iter buyuruyor. Hatta başka bir hadis-i şerifinde olması lazım yine Allah Resulü'nün. İnsan diyor müzikle meşgul olduğu zaman, çalgı aletleriyle, işte şarkıcıları, türkücüleri dinlediği zaman diyor, omuzlarının üzerine sağa bir şeytan, sola bir şeytan, o insan müzik dinlediği zaman başlar ayaklarıyla vurmaya ve bu insan bu sefer başlar işte oynamaya, hoplamaya, zıplamaya başlıyor. Allah muhafaza. Şimdi müzik aletlerine baktığımız zaman öncelikle Allah Resulü buyuruyor ki el-gina rukyetü zina. Müzik, çalgı insanı diyor, özür diliyorum, hadis-i şerif olduğu için ifade etmek zorunda hissediyorum kendimi. Zinayı çağrıştırıcıdır. İnsanı zinaya iter buyuruyor. Hatta başka bir hadis-i şerifinde olması lazım yine Allah Resulü'nün. İnsan diyor müzikle meşgul olduğu zaman, çalgı aletleriyle, işte şarkıcıları, türkücüleri dinlediği zaman diyor, omuzlarının üzerine sağa bir şeytan, sola bir şeytan, o insan müzik dinlediği zaman başlar ayaklarıyla vurmaya ve bu insan bu sefer başlar işte oynamaya, hoplamaya, zıplamaya başlıyor. Allah muhafaza. Şimdi müzik aletlerine baktığımız zaman öncelikle Allah Resulü buyuruyor ki el-gina rukyetü zina. Müzik, çalgı insanı diyor, özür diliyorum, hadis-i şerif olduğu için ifade etmek zorunda hissediyorum kendimi. Zinayı çağrıştırıcıdır. İnsanı zinaya iter buyuruyor. Hatta başka bir hadis-i şerifinde olması lazım yine Allah Resulü'nün. İnsan diyor müzikle meşgul olduğu zaman, çalgı aletleriyle, işte şarkıcıları, türkücüleri dinlediği zaman diyor, omuzlarının üzerine sağa bir şeytan, sola bir şeytan, o insan müzik dinlediği zaman başlar ayaklarıyla vurmaya ve bu insan bu sefer başlar işte oynamaya, hoplamaya, zıplamaya başlıyor. Allah muhafaza.